Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Ev tekstili alanında sahip olduğu deneyimle havlu, bornoz, koltuk kılıfı, çarşaf gibi ürünler üreten bir firmanın kurucusu ve tasarımcısı var sırada. Sema Şengül bakalım bize neler anlatmış.
Hoş geldiniz Sema Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? Teşekkür ederim.
Sizleri gördük, daha iyi olduk. İlk olarak sizi daha yakından tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Sema Şengül, yirmi beş yaşındayım. Ee, İzmir Ekonomi Üniversitesi Yazılım Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Lucien Tom markasının kurucusu ve tasarımcısıyım. Ev tekstil alanında yeni ürünler tasarlayıp muhtelif e-ticaret platformlarında pazarlıyorum.
Peki neden tekstil alanına yöneldiniz ve markalaşma yolculuğunuz nasıl başladı?
Çünkü biz tekstilciyiz. Aile şirketimiz yirmi yılı aşkın zamandır faaliyet gösteriyor. Markalaşma yolculuğuma da iki bin yirmi yılında Covid on dokuz salgın döneminde başladım. E, hatta biliyorsunuz ki pandemi süreci e-ticarete ilgiyi arttırdı. Ben de bu yükselen pazarda e, Lucien Tom ile yer almaya karar verdim.
Harika. Ürün çeşitliliğinize değinmek istiyorum. Havlu ve bornozlarınız oldukça ilgimi çekti. Çok şıklar gerçekten. Peki ürün portföyünüzde başka hangi ürünler yer alıyor?
E, öncelikle olumlu yorumunuz için teşekkür ederim. E-tekstil alanında e, sahip olduğumuz teknolojiyle birçok türden e, tekstil ürünü üretiyoruz. Şu anda üç ana kategoride satış yapmaktayız. Bunlar banyo, ev, plaj olmak üzere üçe ayrılıyor. Banyo grubunda bornoz, havlu, paspas, saç bonesi mevcut. Bornoz türlerimiz kadife, ipli, boyalı, bukle olmak üzere birçok e, türde çeşitimiz var. E, ev grubunda ise m, trov, sabahlık, e, koltuk kılıfı, sandalye kılıfı mevcut. Plaj grubunda ise peştemal, e, kimono ve plaj çantası mevcuttur.
Peki müşterilerinizden gelen talepler ne yönde ve ürünleriniz rağbet görüyor mu?
E, müşterilerimizden genellikle çok olumlu yorumlar alıyoruz. E, ev tekstili alanında e-ticaretteki e, bazı ürünlerimiz çok, en çok satılanlar kategorisi yer almaktadır. Örneğin bornozlarımız özel tasarım olduğu için çok fazla ilgi görüyor. Keza havlu, trov, çarşaf ve diğer öne çıkan ürünlerimiz de.
Peki sizce bu işin püf noktası nedir ve böyle bir girişimde bulunmak isteyenler neler yapmalı?
E, bu işin püf noktası bana göre kesinlikle kalitedir. Online pazarda tüketici davranışının e, reytingi yüksek ürünler olduğunu düşünürsek, ürünü müşteriye özenle paketleyerek hızlı ve sorunsuz göndermek, iade taleplerini en hızlı şekilde karşılamak müşteri memnuniyetini arttırmaktadır.
Peki üretim esnasında kalitenin yanı sıra hangi kriterleri önemsiyorsunuz?
Aile şirketimizin e-ticaretteki bir markası olarak doğdu. Aile şirketimiz e, Avrupa'daki birçok markalara üretim yapmaktadır. Bu markalarda kalite standartında üretim istediğinden bu bağlamda biz de I S O, B S C I, Oeko-Tex gibi dünyaca kabul edilir e, kalite standart endüstrilerinde belgelerine sahibiz. Bu yüksek kaliteli ürünlerin fiyatını rekabet edilebilir düşük fiyatlar ile pazara sunuyoruz. Bunun yanında günün e, trendlerine, dizaynlarına, keza tasarımlarını önemsiyorum.
Peki biz bu tarz tekstil ürünleri alırken nelere dikkat etmeliyiz?
Normal şartlarda bu tarz ürünlerin kalitesi dokunularak anlaşılır. E, fakat e, e-ticarette bu imkanımız olmadığından satışa sunulan ürünlerin kalite belgelerine bakmalarını önerebilirim.
Peki müşterilerinizden aldığınız geri dönüşler ne yönde ve ürünlerden memnunlar mı?
Kesinlikle çok olumlu geri dönüşler alıyoruz. E, hatta bazı influencerların talebimiz dışında reklamlarımızı yaptıklarının da bilgisini de aldık.
Bu aradaki güven bağı nasıl sağlanıyor peki?
Ürünlerimizin kalitesi, sorunsuz bir şekilde gönderim, özenle paketlememiz, sunumumuz olsun, e, ürünlerin birebir fotoğrafla aynı olması, bunlar e, güven oluşturuyor.
Peki hem kendiniz hem de markanız için geleceğe dair hedef ve planlarınız nelerdir?
Asıl hedefimiz bir dünya markası olmak olarak dünyaca tanınır ve talep edilir bir marka olmak istiyoruz. Bunun için de ilk adım olarak Avrupa üzerindeki birçok e-ticaret platformlarında satışa başlamayı düşünüyoruz.
Sohbetimizin sonlarına yaklaşırken son olarak bizleri izleyen Lifestyle izleyicilerine neler söylemek istersiniz?
Bu güzel sohbet için herkese çok teşekkür ederim. Ürünlerimizi merak edenler web sitelerimizi ziyaret edebilirler.
Çok teşekkür ederim. Harika bir sohbetti.
Benim için de çok güzeldi. Çok ben de çok teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, Sema Şengül ile olan sohbetimizi burada noktalıyoruz. Programımız kaldığı yerden devam ediyor.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.